Herkese merhaba arkadaşlar. Ben sizler
Şaka yapıyorum. <laughs> Sesimi ben öyle yaptım. Yani gerçekten sesimi ben böyle yapabiliyorum. Size bir şaka yapmak istedim. Girer girmez lan bu kim? Demeyin, hemen gitmeyin ya sakın.
Evet. Şimdi bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz ki
bugün sizlerle birlikte öyle bir daha konuşmayacağım. Biliyorsunuz ki rahatsız oluyorsunuz eminim. Ben de bazen rahatsız oluyorum bu sesimden. Bazen böyle çıkacağım. Ya gerçekten mi? Diyorum <laughs> bazen. Heyecanlanıyorum çünkü. Biliyorsunuz ki ben Rainbow neydi lan onun adı? Ben bir tane avatar yapmıştım. Emin değilim şu an. Bir dakika. Biliyorsunuz ki bu gerçek paralı. Bunun saçıyla bir avatar yapmıştım biliyorsunuz ki. O da ben nasıl yaptım şimdi sizlerle birlikte göstereceğim. Herkes çok merak ediyor. Hatta bakın burada. Bunu tekrar yapmamız gerekiyor. Bakın. Ama şu an olmayacak biliyorum. Çok basit. Bence herkes yapabilir. Şimdi demeyin ki bug yapıyorsun. Evet, bug yapıyorum. Bak biliyorsunuz ki bug yapacağım ama bakın bu gerçekten beyaz bir bug. Bakın şimdi. Bunu böyle yapıyorsunuz, tamam mı? Ama herkesin biliyorsunuz ki küçük ev var. Küçük evde yapıyorsunuz. Bakın. Şimdi bir dakika. Şey nerede? Ay bir dakika. Nerede o şey? Heh, kamera burada. Bakın arkadaşlar, şuna tıklıyorsunuz. Bu kısımda şu var ya, şu. Şu. Yatakla buna aynı anda basıyorsunuz. Bastım. Oldu bakın. Yatmanız gerekiyor. Sakın çıkmayın. Böyle bakın. Sonra bunu şu şekilde yapıyorsunuz. Duvara geçeceksiniz. Tam şöyle olana kadar. Böyle yapıyorsunuz ve ayaklarınız dışarı çıkıyor. Asla atlamayın. Asla atlamayın buradan. Çok zor yapılıyor çünkü. Herhangi bir bisikletinize biniyorsunuz. Ben bununla yapıyorum. Bu daha kolay. Bu olmak zorunda değil. Diğeriyle yapılır yani herhalde. Her yataklı oluyor. O yatakla yapmak zorunlu değil. Şimdiden söyleyeyim. Ama arkadaşlar o yatakla yap daha kolay. Bakın şimdi. Bak, bir dakika, ben ne yapıyorum şu an? Bir dakika. Şimdi size detaylı anlatmam gerekiyor. Bakın şimdi. Burada admin, Nimda, Jenny, Jerry, Ski. Bunlar Gossip Girl nerede? Admin sana yazıklar olsun ya. Neyse. Buraya bunu gördüğünüze göre hemen bakın. Bunu bir dakika. Bunu gördüğünüze göre buradan dümdüz ilerleyip bakın şu robot. Şu robot. Biliyorum Fashion Star arkada ama kendimizi görebilmek için gidiyorum şu an.
Bakın. Bakın yatak gibi duruyor değil mi? Bunu tekrar bisikletinize biniyorsunuz. Tekrar kendinizi düzeltiyorsunuz. Şu şekilde bakın. Yerde şeyler var. Onları takip ediyorsunuz. Ve burada duruyorsunuz. Şimdi biraz kapıyı aramaca. Heh. Bak kapıyı bulduk. Şimdi kendimizi görüyoruz. Biliyorsunuz ki gördük. Ay yanlışlıkla çıktım. Çıkıyorsunuz geri, tamam mı? İkide çıkmışım. Gördüğünüz gibi şurada ev işareti kalıyor. Robotta bir işimiz kalmamış demektir. Burada ev işareti kalıyor. Devam ediyoruz. Herhangi bir araç çıkartabilirsiniz ama kaykay veya bisiklet olmasına özen gösterelim. Görüyorsunuz ki gibi gidiyor. Ama araçta olduğumuz için gidiyor arkadaşlar. Bakın geri geldi. Hemen burada geri geliyor. Buna giriyorsunuz. İsterseniz hangi avatar, işte ben burada size kalp çıkartıyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Girdim. Şimdi arkadaşlar girdik. Şimdi Fashion Star burası. Fashion Star şuradaki köşede. Köşede yazıyor zaten. Bakın. Biliyor musun? Şimdi Fashion Star'a girdik. Ay şu işareti var yeterli. Bakın şimdi. Bir dakika. Şu karakterler var ya arkadaşlar. Şu paralı, gerçek paralı olanlar. İstiyorsanız onların direkt avatarını alabilirsiniz burada. Ya bir dakika, şunu anlatamadım. Bir dakika. İsterseniz direkt bunu giyersiniz. Bunu giyersiniz. Bunu giyersiniz. Bunu giyersiniz. Bunu giyersiniz. Bunu giyersiniz. İsterseniz hepsini giyersiniz. Ama avatar da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Burada avatar kendinize göre bir güzel bir havalı bir avatar yapabiliyorsunuz. Bunu unutmayın arkadaşlar. Ben burada böyle kalp yapıyorum size. Gördüğünüz gibi burada hemen ev tuşu açık kalıyor arkadaşlar. Bunun sebebi evde şey yaptığımız için. İşte boş verin siz onun sebebini falan da. Böyle avatar yapıyorsunuz arkadaşlar. Ben böyle bir avatar yapmayı tercih ettim arkadaşlar. Ama arkadaşlar bakın olmayabilir de. Çünkü siz yanlış hatalar yaparsanız, ileri sararsınız, kötü şeyler olur. Böyle bir avatar yaptım. Hemen bakın şu ev tuşuna basıyorsunuz ve bu kalite şeyine basıyorsunuz. Kalite dediğim de şu. Bakın gördüğünüz gibi telefon çıkıyor. Gördüğünüz gibi telefon çıkıyor. Çok özür dilerim. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kapı açık kalmış, özür dilerim. Allah'ım. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Bakın gördüğünüz gibi telefon çıkıyor. Bunu hemen yapmak zorunda değilsiniz. Bakın ben bunu kaydetmiştim. Bakın şimdi kaydedenler için şöyle bir şey de var. Ama hızlı olmamız gerekiyor. <gasps> Eyvah, 60 saniyem var. 60 saniyem var, 60 saniyem var, 60 saniyem var. Hemen bunu yapıyorsunuz. Avatar... Aa, niye olmadı? Bir dakika, çok değişik şeyler oluyor şu an. Hayır, hayır, hayır.
Ben 10 saniye kala yapmıştım bir kere. Ay saç olmuyor. Kız çabuk. Ya yanlış yapacağız. Bir dakika, saç olmuyor, saç olmuyor. Neyi yapacağız? Yüzü yapacağız tabii ki. Çabuk. Çabuk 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 çabuk. Hadi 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 hadi. Çok hızlı olmamız gerekiyor arkadaşlar. Burada çok hızlı olmamız gerekiyor. Şu artı tuşuna basıyorsunuz. Şuradan şunu seçiyorsunuz. Ah girdim. Girdim, tamam tamam, çok iyi iyi. Şöyle. Ay pardon. Nasıl görüyorsunuz? Arkadaşlar bakın bu artı tuşuna basıyorsunuz ya. Tiki tuşuna. Sonra burada hatalı şey diyor. Hatalı. Bakın bu hatalı şey uydurmaca. Bakın böyle bir şey çıkıyor gördüğünüz gibi. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar, çabuk. Sonra herhangi bir arkadaşınıza gidiyorsunuz. Arkadaşınıza <gasps> Yoshite. Yoshite. Arkadaşlar Yoshite ile buluştuk be. Bizim bahtımız buymuş gerçekten. Abimin arkadaşı diyorum, tabii tabii. Nerede? Bir dakika, nerede? Ya nereye gitti? Neyse, bu şekilde avatarınız kalıyor. Ama arkadaşlar başka bir avatar seçerseniz hemen gidebilir. Bu böyle sonsuza kadar sürüyor. Bence çok güzel. Yani birazcık şuralarda sıkıntısı var. Şöyle geliyor. Hayvan çıkartalım. Gitmiyor. Bazı yerim kapandı. Zert. Şu duruşu çok seviyorum var ya. Böyle işte. Böyle kalıyor. Görüşmek üzere. Ram pa pam pam ram pa pa pam. Ha arkadaşlar duyuru da yapayım. Ben bir yere gidiyorum arkadaşlar. Bir gün video çekemeyeceğim. Çok özür dilerim bu konu hakkında. Ağlıyorum o yüzden. Ama hiçbir sıkıntı yoktur diyorsunuzdur inşallah. Sizleri çok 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 seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Beni kurtarın. Yardım edin. Lan kapatma tuşu yok. Bay bay.